Yo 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 arkadaşlar, hepinize merhaba, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Evet, bugün günlerden hemen bakıyoruz. Evet, bugün salı, saat on beş otuz sekiz, on dört buçuk gibi etkinlik var. Ee, Selo ile birlikte oraya gidiyoruz. Öyle hazırlandım, çıkacağım hemen. Çünkü, e, çünkü edit yapıyordum, onları hallettim, sonra hızlıca hazırlandım. Yemek bile yiyemedim, büyük ihtimalle dışarıda yerim, çok açım. Bugünkü outfitim de bu şekilde. Durun şurayı kapatayım, bir güzel görün. Böyle ya. Odamı daha yeni toparladım. Hala dağınık görünüyor. Benim aşka inancım kalmadı hiç. Sorma. Bu şekilde. Saat on altı kırk.
Spor, spor eventiymiş. O yüzden gömlek ilk kez giymedim.
Ne giydin?
Ya maksimum spor bu kadar giyebilirim.
Bunu giyiyorsun lan sen bu arada.
Yine yine polo. Yok ya, kaç üçüncüye falan giyiyorum.
Arkadaşlar artık Selo'yla bir yere çıkılmıyor. Araba alsana ya, kurtul kendini. Neyse, güne on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Daha bismillah yani.
Daha bismillah dediğin saat on altı kırk.
Daha bismillah. Ya spora gidip geldim. Onun dışında
Ben aç olduğum için bir veriyorum. Yemek yedikten sonra büyük ihtimalle daha yüksek veririm. Oğlum bu kulaklıkla hiçbir şey duymuyorum. Çok kötü ya.
şükürden atayım da.
Nereye?
Alt.
Az önce yanına gelip Reels'ini arkadaşıma gönderdim diyen çocuk sence hangi Reels'ini göndermiş?
Bence dün attığımı göndermiştir. Yani dün akşam attığımı, yok şu.
Neydi?
Şu hani kendini selülit içinde san.
Bence bu çocukta öyle bir enerji yok. Daha feminen bir enerji vardı. O yüzden hani
Ağır abi falan mı yani attığımı?
ağır abiye atmamıştır ya.
Hayır.
Hayır, daha çok şey atmıştır.
Yok bence değil. Ne baba, ben feminen bir rol oynamadım ki. Utangaç var.
Hayır, utangaç işte, kıskanan bilmem ne, öyle bir şey oynamadım.
Utangaç var. E- egoist oynadım. Utangaç oynadım.
Onlar da öyle ekstra şeyler vardır ya, onlardan biri atmıştır bence.
Üşengeç var. Bu arada çok esniyorum.
Oğlum Darüşşafaka son durakmış ya.
Passengers, please transfer to the M six Levent Boğaziçi University.
Osimhen transferi.
Ben olayları arkadaşlar abartmaktan yana değilim çoğu zaman.
Baba Galatasaray nasıl indirdiniz o adamı?
Doğru zamanlama.
İftira. Doğru zaman mı? Ya iftira falan atsak olmaz mı? Ha ne bileyim.
Şey var ya, Arda Güler'e Arda Güler'e iftira atıyorlar ya, yedi yaşındaki çocuk.
Osimhen yam yam falan desek. Bir şey desek. Aha aynen o tarz bir iftira. Onu buraya koy. O tarz, tam bu tarz bir iftira lazım.
Arkadaşlar, Selo'nun bugünkü problemi ne biliyor musun?
Çok tweet okumuş. Yani kendimi Selon'un yanında böyle canlı bir Twitter'la geziyormuşum gibi hissediyorum yani.
<laughs> Twitter akışı.
Aynen Twitter akışıyla geziyormuş gibi hissediyorum.
Burada acaba Haaland izler mi bu videoyu? Haaland, come to Fenerbahçe.
Teknik direktörü Şenol Güneş olmuş.
Aa.
Arkadaşlar futbol e, sonuç işi. O yüzden ben detaylara çok takılmıyorum. Bu transferler hepsi sadece bir reklamdır. Bir e, ses getirme amaçlı şeylerdir.
Gelecek istasyon dördüncü.
Sonuç odaklı olmak gerekiyor futbolda hele.
Next station. Dördüncü.
Maç sonunda kim galibiyeti getiriyor ona bakacağız. Selon'un Selon'un şöyle kafasının içinde gezdiğine o kadar eminim. Oğlum aşırı dar lan.
Bayağı da.
Ben bu arada dışarıdan yürüyorum yani.
Hayır, sığmaz. Bozulursa ne olacak? Nereden yürüyecek?
Neyse arkadaşlar.
Etkinlik diye geldik de bir ikimiz varız şu ana kadar.
Ya zaten kapıda isim soruyorlar işte. İsim sordular. Büyük ihtimalle isimlerimiz yok ama hani içeride bizden de başka kimse yok diye. Neyse arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Doğru yerde mi?
Doğru yerdeyiz ya.
Bu sene yeniliklere geçerken bir yandan da geçtiğimiz sene festival tamamlandıktan sonra katılımcılarımıza bir anket yaptık. En çok neleri beğendiklerini sorduk. Bazı içeriklerimiz ana sahnemizin oradayız.
Gidip direkt oynayabiliyor muyuz ya? Abi bu bir şey diyeceğim etkinlik düzenleyenler.
Festival girişinden girdik ve şu anda arka tarafta ama gördüğünüz gibi burada
Abi bu giriş aşamasını hızlı geçin, direkt bu şeylere bizi başlattırın yani.
Bu konuşma yapılmasın mı?
dönüşüm sergisinden festivalde dinlenebileceğiniz bir e, alana, orada
Ben herhangi bir şeyde bu okullarda falan da hani müdür çıkar konuşma yapar bir şey. Abi direkt ver.
Aynen.
alanlar, sanat, eğlence, dans, her şeyi göreceksiniz.
Formalite.
Nelite?
Formalite.
Herkes
Ve versatil oyuncular olması lazım. Abi versatil ne demek? Biliyorsam orospu çocuğu. Bir yerde duymuşumdur. Kulağıma çalınmıştır. Tam da burada kullanmak istemişimdir.
Abi başlayacağız formalite.
kendine göre bir şeyler bulacak. Dans Fabrika'nın gerçekten aktiviteleri şahane oluyor. Hepimizin enerjisini geri getiriyor. Ee, onun haricinde olimpiyat sporcularımıza da yine söyleşilerde.
Şimdi böyle bir şey yaptık.
Bak benim.
Burada bir yarışma olacak büyük ihtimalle. O yarışmaya katılacağız şimdi.
Şimdi yarışmanın nasıl içinden geçiyorum izle.
Soru neydi? Avrupa iki bin yirmi dört şampiyonu kim? İspanya. Cevapladık ve doğru çıktı.
Doğru cevap İspanya. otuz altı kişi doğru yanıt verdi. En hızlı yanıt veren Burak Kaynak. Fazla altın madalya kazanan sporcusudur.
Ben bunu <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Çok az kalmış.
Şurada şey atacağız. Ya ben attım. Allah bereketli bir adamım. Ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Eleman burada iki top atacak. Çocuğu top attıracağız. Çıkmıyorlar. Bak kimi arayalım ya? Yok mu bir ihbar hattı abi?
Bunlarla ilgili bir ihbar hattı falan yok mu ya? Canlı canlı bir buçuk milyon euro sikilme işi var beyler. Abi bayılacağım, bir buçuk niye soktular bize? Akşam akşam bir buçukluk olduk. Nereye aramalıyız ya?
Ben çıktım. Hani itibariyle çıktık.
Ha vestiyer bilmem ne dedin ya. Ben de çıkarken bana hani çantamı falan verecek sandım.
Ben... Evet evet ben de öyle sandım.
Ama şey diyecektim, yani benim çantam yok falan diyecektim.
Ben de öyle değil. Allah çarpsın aynısı yaşandı. Adam bana dedi gidiyor musun? Evet dedim. Ama yarım böyle hani şöyle gidiyorum. Evet. Falan yaptım.
<laughs>
Şey dedi. Al buyurun bu sizin.
Şey yapacağım, siyaha ev yükleyeceğim ya da işte dışarı yükleyeceğim, beyaza bekle.
Tamam.
Tamam yükledim kanka, dışarı. Bir anda evdeyiz. Çok acıktım, sabahtan beri bir şey yemedim zaten. O yüzden ablam yemek hazırlamış, onu yiyeceğim. Teşekkürler ablacığım.
Daha sonra da bir daha
Arkadaşlar istatistiklere göre izleyip abone olmayan sayısı çok. O yüzden abone olup like atmayı, videoyu beğendiyseniz.
bunu yapmış İtalyan.
Fatih Terim, tamam sallarım arkadaşlar. Fatih Terim bir gün, neydi o teknik direktörün? Arkadaşlar gidiyor diyor ki hani bu başarının sırrı nedir bize anlatır mısın diyor.
Guardiola çok başarılı bir teknik adam. Hanımefendi izleyicilerimiz belki O hikayeyi biliyorum.
Biliyorlar zaten. Tamam. Diyor ki ben zeki oyuncularla çalışıyorum diyor. Çağırıyor yanına.
Agüero'yu.
Diyor ki senin anne babandan olup kardeşin olmayan kişi kimdir diyor. Agüero diyor ki benimdir hocam diyor. Fatih Terim düşünüyor lan, diyor ki ben bunu ben bunu bizde deneyeyim diyor.
Ulan ne kadar et...
İlk antrenmanda gidiyor, ilk antrenmanda çağırıyor yanına. Kimi çağırıyor yanına?
Ya o dönem Belhanda var, onu çağırıyordu. Bu dönem şeyi çağır.
Belhanda'yı çağırıyor.
Başka
Diyor ki senin anne babandan olup kardeşin olmayan kişi kimdir diyor. Diyor ki ben bir dakika bunu Muslera'ya gidip soracağım geleceğim diyor hocam. Gidiyor Muslera'ya soruyor. Diyor ki senin anne babandan olup kardeşin olmayan kişi kimdir Muslera diyor. Muslera da bakıyor diyor ki benimdir diyor. Belhanda gidiyor Fatih Terim'e diyor. <laughs> Fatih Terim'e diyor. <laughs> Diyor ki hocam Muslera'ymış. Fatih Terim de diyor ki hayır
Agüero.
Agüero.
Agüero. Lan ne zaman dinlesek yarılıyoruz ya.
Neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.